Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizlere yeni favori yani skinim olanları, yani alıcı, aldıktan sonra favori skinim olacak olan kostümleri göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki bin sekiz yüz B papelim var. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle Süper Casus paketini alıyoruz. Satın al dediğimde alacak arkadaşlar, bakın. Alıyorum. Aldım. Evet arkadaşlar. Ee, bunlarla maçla gireceğim. Arkadaşlar çok güzel skinler bu arada bunlar. E, altı yüz bir papelim kaldı. Onu da bir dahaki sezona saklayacağım. Yani üç yüz verecek. Tabii ki bir dahaki sezon hemen alamayacağım Brawl Pass'i. Ya alamayacağım hatta bir dahaki sezon ama e, ben yine de e, bunlar çok güzel skinler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben yine de şey e, nedir onun adı? Bir dahaki, ondan sonraki sezon alırım. Sonra böyle param yine birikecek falan işte. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bunlarla maç girelim. E, çok güzel skinler arkadaşlar bunlar. Hmm. Bunun şeyi, çantası, evet o çantayı boş veriyorum. Sadece yakışacak bir kazma arıyorum. Tüm skinleri, tüm, tüm skinleri olmasa da yani hani iki tanesini deneyeceğim. Ee, buna hangi kazma yakışır acaba ya arkadaşlar? Hmm. Bilemedim ki. Bu yakışır mı mesela acaba? Bu planör yakışır, o kadarını biliyorum da. Tamam, bu olsun. İnşallah güzel olur. Evet arkadaşlar, tekli hemen girdim. Bir tane müzikler geçmediği için dans edeyim. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, ee, çok iyi skinler gö- gösterdiğim gibi. Yani ben hepsini çok sevdim. Evet, bir maç girelim. İnşallah kazma yakışmıştır. Yani kendim seçtim ama.